Sevgili köylülerimiz, şimdi yine beraberiz. 27. defa bu yöntemle sizlerin karşınıza gelmeye çalışıyoruz. Bu haftaki konuğumuz Sayın Aysu Aksakal. Neden Aysu Aksakal'ı bir cümleyle söylemek isterim. Herkes gibi Karsniya'yı seviyor tabii ki ama sanki böyle bir sevdasını bu çok açık belli ediyor. Yani böyle herkes seviyor, bir şeyleri paylaşıyor, bir şeyleri konuşuyor ama böyle sıcakkanlılığıyla, köydeki ilişkilerini devam ettirmesiyle, insanlarla olan diyaloğuyla dikkatimizden kaçmadığı, onun köyümüzle ilgili duygu ve düşüncelerini almak istedim sizler için. Hem buraya katılanlar için hem bundan sonra YouTube'dan izleyecekler için. Öncelikle Aysu Aksakal kimdir? Aysu Hanım hoş geldiniz. Bize bir kendinizi tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim.
Bilmeyenler için, mutlaka bilenler çoktur ama.
İyi akşamlar Şener Bey. Sevgili köylülerim, büyükten küçüğe herkesi selamlıyorum. Evet, Aysu Aksakal köyümüz sakinlerinden rahmetli Refik Aksakal'ın en büyük oğlu Tarık Aksakal'ın en büyük kızı Aysu Aksakal. Babaannem rahmetli Fatma Aksakal'dı. Babamlar beş kardeşler. Erdinç, rahmetli Kasım, Hoşver ve Emniyet halam, amcam olurlar kendileri. Biz kendimiz de beş kardeşiz. En büyükleri benim. İşte Sunay, Günay, Şenay ve Aytürk kardeşlerim var. Kısacası Aysu Aksakal bu.
Evet. Aysu Aksakal yaşam süreci nasıl gelişmiş? Birkaç cümleyle de ondan bahsedelim isterseniz.
Tabii ki. Şimdi 71 yılında köyümde doğdum. Babam Murgul'da çalıştığı için Murgul'da yaşıyorduk ama her yaz döneminde Karsniya'ya gelerek zamanımızın çoğunu, yaz tatillerimizi Karsniya'da işte çobanlık yaparak, odun hazırlayarak, köyümüzdeki işlerimizi yaparak geçirirdik. İlk orta ve liseyi Murgul'da, babamın işi dolayısıyla orada bitirdim. Tabii daha sonrasında evlendim ve köyümüzden, memleketimizden ayrılarak Bursa'ya geldim. Evet.
Birkaç tane fotoğraf aldık böyle sosyal medya hesabınızdan.
Evet.
Umarım sakıncası yoktur. Bu fotoğrafta galiba sizin anlattıklarınızı karşılıyor. Biraz fotoğrafı bizi bilgilendirir misiniz?
Tabii ki. Babam Tarık Aksakal, annem Yaylacık köyünden, Solyana'dan Perihan Aksakal. Gördüğünüz gibi kız kardeşlerim, erkek kardeşim.
Eşim hep beraber yıllar öncesine dayanan mutlu bir aile tablomuz hala devam etmekte. Onlarsız bir hayat düşünemiyorum Şener Bey. Her evlat gibi anne babasını çok seven, kardeşleri için ölebilen bir kardeşim.
Evet, çok güzel. Mutluluğunuz sonsuz olsun diyoruz. Bir fotoğrafımız var.
Evet.
Eşinizden bahsetmişken ona da bir özel parantez açalım. Çünkü bizde yeri farklı.
Evet.
Belki de sizin daha çok Karsniya'yı sevmenizden daha çok bağlı olmanızın bir nedeni de öyle bir eşe sahip olmanız.
Sağ olun.
Onun için bu fotoğraf eşliğinde sizin eşiniz hakkındaki tanıtırsanız ya da onun hakkındaki bilgileri bize aktarırsanız seviniriz.
Kesinlikle.
Evet.
Tabii ki. Şimdi eşim bizim sülalemizden daha öncesinde Tepedüzü, yani eski ismiyle Müker Köyü'ne göç etmiş Dilaver Aksakal'ın oğlu Cevat Aksakal'ın dördüncü çocuğu. Turhan Aksakal'la evliyim. 91 yılında evlendik, Bursa'ya geldik. Eşim motor öğretmeni ama daha sonra kendisi köy hizmetlerinde çalışmayı tercih etti. Öğretmenlikten ayrıldı. Köy hizmetlerinde devam etti. Yaklaşık bir 6-7 yıl falan da emekli oldu. Köyümü benim kadar çok seviyor. Her defasında işte köylülerimle birlikte olmayı ayrı bir haz duyuyor. Sağ olsun beni her şekilde köyümle bağlantımı koparmadı yani.
Şimdi Aysu Hanım, biz burada afişte şöyle bir şey belirttik. Hatta siz dediniz ki ya işte öyle yanlış anlaşılmalar neden olmasın ama gerçek anlamda küçük bir şirketiniz var ve bir işiniz var kendinize ait.
Evet. Evet.
Biz işinizi de bilmek isteriz ki köylerimizde bilmeyenler bilsinler.
Hı hı. Evet.
Aslında burada şöyle bir açıklamada bulunmak istiyorum. Ben bütün köylülerimizin işini burada herkese tanıtmak istiyorum ki bir şekilde yardımlaşmamızı, diyalogumuzu arttırmak için.
Hı hı.
Bu anlamda siz de vesile olursanız, evet biraz da işinizden bahsederseniz.
Evet. Tabii ki. 98 yılında işitme cihazı sektörüne giriş yaptım. İşte biz reçete bazlı işitme cihazı satıyoruz. Yani devletle sözleşmeli bir özel kurumuz. İşitme cihazlarında Siemens markayı yaklaşık 23-25 yıldır satışını yapmaktayız. Kişiler işte kulaklarındaki sorunlara bağlı olarak doktordan reçetelerini alıp bize gelip devletten yararlanarak işitme cihazlarını alabiliyorlar. Ayrıca hani devletin bünyesinde uğraşmayıp da bize gelenler de kendi laboratuvarlarımızda test edilip cihaz denemeleri yapılıp cihaz teslimatı yapıyoruz. Satış öncesi ve satış sonrası teknik servis sağlıyoruz. Ben kendim de bu konuyla ilgili daha sonra özel bir okul okuyarak, odyometri bölümünü okuyarak daha doğrusu işimi devam ettiriyorum.
Evet. İş yeriniz galiba Yalova'da diye biliyoruz.
Evet,
Evet. Bu da iş yerinizin fotoğrafı herhalde.
evet, evet.
Evet. Bunu da sosyal medya hesabınızdan aldık.
<laughs>
Bu arada fotoğraflara bakmışken burada ayırdığımız birkaç fotoğraf vardı. Mesela şurada bir fotoğrafınız var.
Evet.
Benim mesleği elden almışsınız. Bu fotoğraf
Galiba en büyük rakibiniz olabilirim Şener Bey. <laughs>
evet.
Evet, bunu şeyde, benim halam Çiftlik köyüne evli, onun kızın düğününe gitmiştik. Çok severek baktığım resimlerden birisi tabii ki. İsmail Işık'ın kızı Serap Işık çekmişti bunu. Çok beğenerek bakarım ben de buna.
Evet, biz de beğendiğimiz için buraya koyduk.
Evet, köyde, evet, halamın kızının düğününden bir fotoğraftı bu.
Evet.
Yıllar öncesinden.
Evet, teşekkür ederiz.
Evet. <laughs> Bu da tabii ki olmazsa olmazım amcalarım, canlarım, kardeşlerim.
Evet.
Evet, insan tabii ki belli bir zaman geldi geçti, aramızdan ayrılanlar oldu, hayatımıza girenler oldu. Bu resim çok ayrı tabii ki.
Evet.
İçlerinde kız kardeşim biri yok ama kesinlikle çok ayrı bir resim.
Tabii ki buraya katılan konuklarımıza da tekrar onlara da hoş geldiniz diyelim. Onların da soracakları vardır ama ben sorularımı müsaadenizle bitireyim. Ondan sonra da devam etsinler. Tabii ki köye sık sık gidiyoruz. Biz buraya katılanlara şöyle bir anınızı anlatın diyoruz.
Evet.
Oraya gelemeyenler için yaşadığınız, sizde iz bırakmış. Böyle aklınıza bir şeyler geldi mi şu anda? Öyle bir şey var mı?
Evet, tabii ki.
Anınız böyle.
Yani hayatımızın büyük bir bölümünü köyde geçirdiğimiz için büyüklerimiz malum hani çok fedakar, çok saygı duyulacak, elleri öpülesice insanlardı. Bizim de biz mahalle olarak üst mahalledeyiz biliyorsunuz Şener Bey.
Evet.
Bizim bir çete reisimiz vardı, rahmetli Özer abim. Böyle yaylada işte çobanlık yaptığımızda, işte arazide tarla çayır kaldırdığımızda falan Özer abim bizim çete reisimiz her şekilde bizi yönlendirirdi. Yayladan mesela yukarıki yayladan gelip cumartesi akşamları Türk filmi izleyip Özer abimin eşliğinde 4-5 kişi sabah kuşluğa yetiştiğimiz olurdu. Rahmetli büyük babam abime çok kızardı. Derdi ki yapma Özer, etme Özer ama biz yine de Özer abimin kaşıyla gözüyle organize olup köye inerdik. Gelirdik, çayırımızı da kaldırırdık, koyunumuzu da sağardık, ineğimizi de kapatırdık ama yine de yani yaylaya yetişirdik.
Karsniya'dan bahsedip de Karsniya'nın sorunlarını gündeme getirmek olmuyor.
Buyurun.
Hatta yani bununla ilgili çok da mesaj alıyoruz insanlardan.
<laughs>
İşte şu niye böyle olmadı, bu konuşulmadı, şu konuşuldu.
Evet.
gibi herkesin az veya çok bir fikri vardır. Siz de her yıl Karsniya'ya giden birisi olarak oradaki sorunları yaşıyorsunuz. Size göre Karsniya'nın sorunları nelerdir?
Tabii ki ben daha önceki konuşmaları falan da izledim. Başlı başına sorunlarımız var tabii ki ama bu hani karsniya insanın aşamayacağı sorunlar değil diye düşünüyorum. Yani köyümüzdeki yolların mesela daha yapılması, daha düzenli bir şekilde alınması. Yani çünkü insanlar gidip geldikten sonra ciddi bir masraf yaparak arabalarını yenilemek zorunda veya işte bir sürü tamir göstermek zorunda kalabiliyorlar. Yollarımız düzeltilebilir diye düşünüyorum. Özellikle köy içindeki yollarımız çok dar veya işte yayla yolumuz, kışlada mesela giderken oldukça dar yollarımız. Yani birinci öncelik tabii ki yolların düzeltilmesi. Bir de tabii ki kulağımıza gelen, birebir bildiğimiz çeşmelerimiz var. Yani çeşmelerimizin hani beton mu olsun, mermer mi olsun boyutunda şöyle bir düşüncem var. Yani bizim iklimimiz ne gerektiriyorsa o olmalı diye düşünüyorum. Tabii buna ihtiyar heyetimiz, muhtarımız daha çok karar verecektir. Yani X bir malzeme orada gitmiyorsa onu kullanmanın bir anlamı olmayacağını düşünüyorum. Bilmiyorum, yanılıyor muyum tabii ki.
Evet.
Daha sonra evet, geçen gün köylülerimiz harika bir işe imza attılar. Çöpleri topladılar, yaktılar, temizlik yaptılar köyümüzün. Bu başlı başına köyümüzde büyük bir sorun Şener Bey. Yıllar öncesinden de benim özellikle cam atıkları, yıllar öncesinde de olan bir şeydi. Plastik atıkları, mesela plastikler imha edilebilir, yakılabilir veya işte geri dönüşüme ilçeye götürülebilir. Camlar keza öyle. Biz mesela erkek kardeşim Aytürk'ün kızıyla bundan bir 5-6 yıl önce bile musluk dediğimiz kışla civarından çöp poşetleriyle plastik ve cam atıkları toplayarak Ardanuç'a çöp konteynerlarına götürdük. Hani bugün temizlendi, ellerine sağlık. Hepsini ayakta alkışlıyorum. Ama yarın bu olmayacak anlamına gelmiyor. Yani buna farklı bir çözüm acaba üretilebilir mi, bulunabilir mi? Eminim içimizde harika çevre mühendisleri vardır. Ya da bu konuyla ilgili bir yerden yardım alınabilir mi? Yani tabii yolun artısı mutlaka çöp. Çünkü temiz bir çevre her zaman hepimizin için güzel olacak. Ayrıca bir de şey var tabii ki, mezarlıklarımıza bildiğim kadarıyla iş adamımız bayağı bir bütçe ayırarak malzeme göndermiş. Tabii ki biz de bu yaz orada olacağız. Elimizden ne gelirse yapacağız. Maddi manevi köyümüzün yanındayız her şeyde olduğumuz gibi. Yani bedenen çalışmak da isterim. Hani maddi olarak bir sıkıntı varsa desteklemek isterim. Yani mezarlıklarımız benim hatırladığım çocukluk dönemlerimizde, gençlik dönemlerimizde mezarlıklarımıza herhangi dışarıdan bir giriş olmazdı. Mezarlıklarımızın yüzü köye para geliri olacak şekilde satılırdı.
Evet.
Yani geçmişimizde böyle bir şey vardı ama şu anda tabii oldukça harabe bir halde mezarlıkların hepsi. Yukarıdaki de işte keza sizin mezarlığınız, Balvana yolundaki Akpınarların mezarlığı. Hani tabii ki bizim orada iklim de kötü. Kar yağabiliyor, işte hayvanlar dokunabiliyor, olabiliyor. Hani toparlamak, neticede oradaki insanlar bizim büyüklerimiz, kaybettiklerimiz, hiçbir zaman unutamayacağımız, özlem duyduğumuz insanlarımız. Onların böyle daha nefis bir ortamda yatması hepimiz için daha önemlidir diye düşünüyorum.
Evet. Teşekkür ederiz. Şimdi Aysu Hanım, benim son sorum olsun.
Evet.
Çünkü buraya katılanların mutlaka soracakları vardır.
Buyurun.
Programımızın yarısına doğru yaklaşıyoruz. Yakın bir zamanda babanız Tarık abi, Tarık Aksakal ani bir rahatsızlık geçirdi.
Evet.
Bunu birçok köylümüz işte bir şekilde duydular, sosyal medyadan bir şekilde duydular. İşte bizim gibi kendileriyle görüşenler oldu da şu andaki durumu konusunda ve konu hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Evet.
Buradakiler de daha sonra izleyecek kişiler de Tarık Aksakal'ın durumunu merak ediyorlardır diye düşünüyorum.
Evet, babam ne yazık ki talihsiz bir rahatsızlık geçirdi. Şu anda tabii ki sağlığı yerinde, çok şükür. Babamın hastalığı döneminde Karsniyalı olmakla ayrıca bir gurur daha duydum. Çünkü gerçekten insanların ne kadar sevdiğini, ne kadar sevildiğimizi bir kere daha anlamıştık. Bunu bilmek çok ayrı bir şey ama o maneviyatı birebir hissetmek çok farklı bir şey Şener Bey.
Evet.
Yani aramayan, sormayan, gelmeyen, gitmeyen kalmadı. Babamla her zaman gurur duyuyorum ama bu sefer biraz daha fazla gurur duydum. İyi ki de öyle bir babam var. Bu kadar aranan, sevilen.
Evet.
Şu anda tabii ki kalp damarları açıldı. Sağlık durumu biraz daha iyi. Bursa'da ikamet ediyorlar biliyorsunuz. Bursa Alaçam'dalar şu anda. Hani böyle yaşam alanı daha rahat bir şekilde olsun diye Alaçam'da yaşıyorlar.
Evet.
Kontrolleri var tabii ki ama daha da düzelecek, daha da iyi. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum tekrar. Bizi yalnız bırakmadıkları için bu süreçte.
Aysu Hanım, burada izlemeye gelen misafirlerimiz var, işte büyüklerimiz var, komşularınız var, kardeşleriniz var.
Buyurun Şener Bey. Evet. Evet.
Onların da Aysu Aksakal hakkındaki duygu ve düşüncelerini merak ederiz. Biz de burada bir kayıt altında olsun, bir tarihe not düşelim. Onlar da katkıda bulunmuş olacaklardır.
Evet.
Varsa gönüllü olan onlardan öncelikle. Evet, İsmail Akpınar da.
Ayşe Hanım iyi günler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar amca.
İyi akşamlar.
Evet.
İyi akşamlar İsmail amca. Ellerinizden öpüyorum.
Görüştüğümüz için şükrediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İyisiniz.
Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz. Şu anda iyiyiz. Teşekkür ediyorum.
Çok şükür.
Karsniya'dan İlişkin kesmemişsindir. Bir gerçek Karsniyalı gibi devamlı davranıyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
O yönden de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
2 senedir gidemedim. Bu yıl bayrama nasip olursa gitmeyi düşünüyorum.
İnşallah.
Köydeki olup bitenlerden pek fazla şeyim olmuyor. Böyle telefonlardan öğreniyorum. Her şey yoluna gideceğini zannediyorum. Ama bir şahsi şeyimi sormak istiyorum.
Yeter.
Buyurun.
Rapor almak problem şimdi kulak cihazı yenilemek için.
<laughs>
Onu ya randevu alamıyorum ki rapor alayım. Doktora gideyim.
Tamam.
Doğru.
Amca şey gibi düşünelim o zaman. Bir gün gelirsiniz, misafirim olursunuz. Çayımı içersiniz. Biz otururken raporunuz olur.
Bir çayımızı içersiniz dedi,
Duyabildiniz mi İsmail amca?
Ha.
olur dedi.
Beni duyabildiniz mi?
Tamam, teşekkür ediyorum. Bayramdan sonrası.
Tamam, randevunuzu hallederim ben.
Sağ ol.
<laughs>
Evet.
Hadi. Başarılar diliyorum. Köyümüz için de iyi. Herkese iyi akşamlar diyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar amca.
Teşekkürler. Sağ olun. Evet. Aytürk Aksakal öğretmenim. Sizden alalım birkaç.
Şener abi ben de merhabalar diyeyim önce. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Merhaba. Evet.
Yani katılımcıların arasında görebildiğim kadarıyla yine Yalçın abim o güzel gülümsemesiyle orada duruyor. Serkan abim yine aynı şekilde çayını yudumluyor.
Evet.
Kardeşlerim var, Nur ben, Şener buradalar, İsmail amcam burada. Herkese iyi akşamlar diyeyim önce. Şöyle bir soru sormuştum hani Aysu Aksakal'ı bir de kardeşlerinden dinleyelim diye.
<laughs>
Hani kısa tuttuğumuz zaman ben Aysu Aksakal'ı böyle çok net anlatamayabilirim ama gerçekten sizin de söylediğiniz gibi biraz benden oldukça farklı diyeyim. Biraz da fazlasıyla özel bir insandır bizim için.
Teşekkür ederim.
Hani bu özelliğini de zaten kendisi hissettirir mesela. Ben köyümü çok özlerim, köylülerimi, insanlarımızı çok özleriz, hepsine çok çok değer veririm ama ben mesela bunu yüzüme yansıtamam. Ablamın yüzüne bu sıcaklık çok doğal bir şekilde yansır. Sanırım o kadar sevilmesinin sebeplerinden biri de bu.
<laughs>
Evet.
Hani çok çok azimli bir insandır.
Teşekkür ederim.
Ve de hani iyilik anlamında verebileceği her ne var ise gerçekten hiçbir şekilde hani sadece lafta değil, bunu fiiliyatta da fazlasıyla gösterebilen, gönlü de çok güzel, kendi de çok güzel bir insandır. İyi ki de benim ablamdır diyeyim.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Seni seviyorum kocaman.
Evet.
Canımsın. Bir de Şener abi eğer müsaade edersen bir teşekkür edebilir miyim ben? Yani uzun zaman buraya katıldım ama her seferinde söylemek istediğim ama bir şekilde eksik kaldı. Burada mesela İsmail amcamları görmüşken ayrı bir teşekkür etmek istiyorum onlara.
Şöyle kısa tutacağım burasını. Biz Artvin'de okurken mesela İsmail amcamlar o zaman Artvin'deydiler. Ben yurtta kalıyordum. Ve kendilerine misafir olduğumda bana her zaman böyle kendi evimin sıcaklıklarını fazlasıyla hissettirmişlerdir.
Kesinlikle.
Hem yengem hem de amcamın ellerinden öpüyorum. Tekrar onlara da saygılarımı sunuyorum bu vesileyle.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür. Evet, biz de teşekkür ediyoruz duygu düşünceleriniz için. Evet, Yalçın öğretmenim de el kaldırmıştı. Bir şeyler söyleyecekti galiba. Evet, sesini açabilirsek, evet.
Tamam. Merhaba, katılımcıları selamlıyorum.
Merhaba Yalçın Bey.
Şimdi biraz önce 5 kardeş olarak saydı. Aslında beni unuttu yani. O heyecandan olmuştur.
Yalçın Bey, kardeşlerimi saydım, abilerimi saymadım.
Çünkü <laughs> teşekkür ediyorum. Sağ ol. O senin güzelliği. Malum bizler baba madenci olunca bizler de onların etrafında yaşadık. Bu süreçte Murgul anılarımız bizim çok fazladır.
Evet.
Orada da hepimiz bir aile mantığıyla bir arada yaşamıştık.
Kesinlikle.
Çok da güzel günlerimiz, güzel anılar biriktirmiştik oralarda. Ama zaman ve süreç,
Sayenizde Yalçın Bey.
o sizin güzel düşünceleriniz, sağ olun. Bizleri farklı farklı yerlere attı. Şimdi farklı yerlerde çalışıyoruz ama gene gönüller hep aynı yerde buluşma arzusunda oluyor. Umarım bu yılda yine köyde hep beraber olacağız. Yine güzel günler, güzel anılar biriktireceğiz. Güzel günleri yad edeceğiz. Saygıyla selamlıyorum hepinizi.
Teşekkür ederim.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Kardeşler mecbur zaten, görüş belirtmeme gibi lüksleri yok. <laughs> Evet, Şenay Hanım mıydı? Aysu yazmış orada. Onun düşünceleri görevde galiba. Herhalde.
Evet, şu anda nöbette.
Evet, sesini alabilecek miyiz?
Merhaba, iyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet.
Şener abi, burada olmak çok güzel, çok keyifli. Keşke saatler sürse de hepimiz burada olsak ama ben görevdeyim.
Evet, iyi nöbetler.
Öncelikle babam teşekkürler. Babam için sorduğun için çok teşekkür ediyoruz. Babamın sağlık durumu çok iyi. Bugün yine kontrolünü yaptırdık. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Günlük yaşantısına devam edecek. Ablam da fiziksel olarak bizim bir anne ve babamız elbette var ama psikolojik olarak, ruhsal olarak en büyük desteğimiz ablam bizim.
Çok teşekkür ederim.
Onsuz hiçbir zaman hayat düşünmedim. Yani hiçbir anımız da zaten ayrı değil. O her zaman bizim başımızda.
Bize gücünü her şekliyle hissettirmiştir. Ve biz çok mutluyuz onun gibi bir ablaya sahip olduğumuz için. Bir tek bize değil, ablam çevredeki herkese kol kanat gerer.
Evet. Evet.
Ablamın bu konuda hani manevi yönünün gücünün farkındayız. Ne mutlu bize ki böyle bir büyüğümüz var. Gençlerin de keşke bizler de onun gibi olabilsek ama işte yaratılışlar farklı olabiliyor. İyi ki bizim ablamız diyoruz. Yalçın abi sana da teşekkür ediyorum. Sen bizim hep abimizsin. Hiçbir zaman sizin de o desteğinizi, bize olan bağlılığınızı biz unutmadık. Murgul'daki anılarımız, buradaki anılarımız elbette çok güzel. Ve hepimizin Fenerbahçeli olmasına sebepsiniz.
Kesinlikle.
<laughs>
<laughs> Sarı Kanarya.
Evet, yani biz de
Teşekkür ediyorum.
Evet.
teşekkür ediyoruz ve sizi çok seviyoruz. Biz bu köy yani Karsniyalı olmaktan gerçekten gurur duyuyoruz.
Sağ olun.
Çok mutluyuz. Köylülerimizle olduğumuz zaman daha çok mutlu oluyoruz. Ben herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Tekrar söyleşilerde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar.
Ben de teşekkür ediyorum.
Evet. Biz de.
Şener Bey, şunu söylemek istiyorum. Hani arkanıza bazen bakmadan yürürsünüz ya kararlı. Çünkü arkanızdan kimler geldiğini bilirsiniz.
Evet.
İşte ben de o hayatı yaşıyorum.
Evet.
Arkamdan kimlerin, yeğenlerim dahil 7 tane yeğenim var. İşte 4 kardeşim, annem, babam, yeğenlerim. Kesinlikle hepsi arkamdalar ve ben tökezlesem de ayağım kaysa da hiçbiri acaba diye düşürmeden beni kollarımdan tutup havaya kaldırabilecek güce sahipler. İyi ki öyle bir ailem var. Ben hepsiyle ayrı ayrı gurur duyuyorum. Hepsini kucaktan selamlayıp öpüyorum.
Bu arada ben söze <laughs> aradan gireyim.
<laughs> Evet, komşum Günay Aksakal
Ben biraz geciktim.
<laughs>
<laughs> öğrenci, sen de hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Evet, kısaca senin de fikirlerini alalım.
Herkese iyi akşamlar.
Son 10 dakikaya girdik. Evet.
Evet.
Yani kendimi şanslı görüyorum Karsniyalı olduğum için açıkçası. Soyadımı da bırakmadım zaten. Yine benimle <laughs> beraber.
<laughs>
Köyümün insanlarını hepsini çok seviyorum. Çok şanslıyız bu konuda.
Teşekkür ediyoruz size de düşünceleriniz için. Evet, Sunay bacımız da burada. O da birkaç cümle söylemek ister mi?
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Gerçekten Karsniyalı olmak bir ayrı bir duygu. Herkes çok kıymetli köylülerimizin. Ablam ayrı bir şey yani bizim için de ayrı, köylülerimiz için de öyledir her zaman.
Teşekkür ederim.
Yani o kadar çok yoğun bir duygu içindeyim ki her an ağlayabilirim. Hepinizin moralini <laughs> bozabilirim. Hepinizi çok seviyorum ben aynı zamanda. Şener abi sen de bizim bir abimizsin. Yalçın abi de aynı.
Teşekkürler.
İkinizin kıymeti de farklı bizim için.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet.
Ben iyi akşamlar diyorum.
İyi akşamlar.
Diğer konulara zaman bırakalım.
Evet. Teşekkür ederiz. Herkesin bildiği bir Karsniya var ama herkesin hayal ettiği, gelecekte yeni nesillere bırakmak istediği Karsniya biraz farklı olabilir.
Evet. Evet.
Sizin hayalinizdeki Karsniya nasıl olmalı? Nasıl bir Karsniya özlemi içindesiniz? Daha neler yapılabilir Karsniya için?
Bu konuda çok büyük bir söz sahibi olmadığımı düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok değerli beyinler var. Bunun için çalışan emekler var. Benim naçizane fikrim o şekilde söyleyeyim. Yani tabii ki ben köyümden birliğin, beraberliğin asla bitmemesini istiyorum, kopmamasını istiyorum. Yani birinin çocuğuyla arkadaş olmak istiyorum, öbürünün torunuyla veya birinin dedesiyle. Çünkü bizler aynı toplumda büyüdük, aynı toplumda yaşadık. Öncelikle maneviyatın kesinlikle ve kesinlikle en üst sınırda kullanılması dileğindeyim. Tabii sonrasında mesela hani insanlar geldikleri zaman çok rahatlıkla gezebilecekleri, oturabilecekleri, kalkabilecekleri söz sohbet ortamı olmalı. İşte nasıl söyleyeyim, işte çeşmelerimizin gürül gürül aktığı, insanlarımızın nefis bir şekilde, leziz bir şekilde konuştuğu bir toplumu her zaman tercih ediyorum. Ama bunun dışında tabii ki ufak tefek aksaklıklar olacaktır kesinlikle. Onları da birlik, beraberlik ve kendi gücümüzle aşabileceğimizi düşünüyorum Şener Bey. Yani ne isterim mesela, işte toplanıp hep beraber yaylaya çıkarken yolda bir sorun yaşamamak isterim.
Evet.
Yani işte iki araç geçerken veya işte birisi karşılıklı geçerken bu da kimmiş denmemesini isterim. İnsanların böyle hani birlik beraberlik içerisinde işte mesela siz oğlunuza ya da ben kızıma işte yeğenlerime işte şu budur şeklinde tanıttığım zaman önce maneviyatı aşılamalıyız ki o insanlar kim olduklarımızı, nereden geldiklerimizi bilsin. Mesela ben kimin torunuyum? Refik Aksakal'ın. Refik Aksakal'ı herkes tanıyorsa niye bir Aysu Aksakal'ı tanımasınlar? Ben onun sülalesiyim, geleceğiyim ama o benim geçmişim, hala onlar tanınıyor. Demek ki tabii ki onlar kesinlikle ulaşılamayacak yerler ama biz belki de burada eksik kalıyoruz Şener Bey. Ya kendimizi ifade edemiyoruz ya da işte şehirde hengameden birbirimizle iletişim kuramıyoruz, kopuyoruz.
Evet.
Hani bu tür birliktelikler benim için daha anlam taşıyor diyeyim. Yani herkesin birbirini tanıması işte olabilecek kadar tabii mümkün değil. Yani %100'ümüzün toplanması mümkün değil ama toplandığımız zaman en azından hani biz ya da işte aile ortamlarımızda, yani ben babamdan biliyorum mesela, büyük babamdan biliyorum. İşte şu bizim akrabadır, şu şuyumuzdur, bu buyumuzdur şeklinde. Yani gelecek nesillere bir şeyleri taşırsak ama sadece güzel şeyleri anlatarak kötü şeylerin herkesin kendi bünyesinde çözebileceğini düşünüyorum Şener Bey.
Evet.
Şimdi zamanımız giderek daralıyor. Soru için ya da bir şekilde parmak kaldıran da olmadı. Ben bir soruyla daha doğrusu düşüncelerinizi alarak kapatmak isterim. Şimdi birçok kişi köyümüze hizmet etmiş.
Evet.
İşte en büyük hizmet edenlerden bir tanesi de Refik Aksakal olmak üzere birçok kişiye hizmet etmiş köyümüze.
Kesinlikle, kesinlikle.
İş adamları, iş insanları ama şimdi günümüzde öyle bir iş insanına denk geldik ki gerçekten unutulmayacak hizmetlerde bulunuyor.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Yani birçok kişi belki maddi varlığı artmış ama köye dönüş olmamış. Ama Salim Usta bu konuda bir çığır açmış gibi gözüküyor.
Evet.
Sizin bu konudaki düşüncelerinizi alalım.
Kesinlikle. Evet. Şimdi tabii Salim Bey kesinlikle başta maddiyatının dışında çok kaliteli bir insan. Yani böyle insanların gittiği zaman boş çevrilmeyen bir insan. Tabii köyümüze yaptığı bildiğimiz yardımlar dışında eminim bilmediğimiz bir sürü yardımı da vardır.
Evet.
Hani bu kadar memleket sevdalısı, bu kadar aile birliğini, düzenini kuran, bu kadar köyünden kopmayan bir insan olduğu için ben cani gönülden selamlarımı iletiyorum kendisine.
Evet.
Tabii eşi akrabam olur, Salim Bey biraz eniştemiz olur bilirsiniz. Tabii Allah daha çok versin ama hani bazılarına verir sadece kendileri yer ama Salim Bey gerçekten farklı bir insan yani.
Evet. Evet.
Kendisini çok tebrik ediyorum.
Yani zahmet edip buraya gelen tüm katılımcılara tabii ki öncelikle size yani bir kadınlar adına, bayanlar adına genellikle böyle bir çekince koyuyorlar buraya gelmekte belki.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Güzel günlerde hep beraber görüşelim. Yine köyümüzde güzel günleri paylaşalım istiyoruz.
İnşallah Şener Bey. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Misafirperverliğiniz için ayrıca teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoşça kalın. Sağ olun.
İyi günler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.